Vadeli programları hatırlıyoruz. Bir orta vadeli programdan başka bir orta vadeli programa koşuyoruz yerine getiremeden. Peki bu hedefler yerine getirilebilir mi? Atılan adımlar ne gösteriyor ya da atılmayan adımlar? İktisatçı Profesör Doktor Sinan Alçın'la konuşacağız. Merhaba.
Merhaba, iyi yayınlar Serap Hanım.
Teşekkürler. Sıcağı sıcağına iyi yıllar dileyerek Mehmet Şimşek Hazine Maliye Bakanı'nın açıklamalarını nasıl değerlendirdiniz? O 6 hedef yerini bulur gibi duruyor mu bu atılan adımlarla?
Şimdi aslında özellikle 2017'den bu yana hazinenin ciddi ölçüde bir borçlanma gereğiyle karşı karşıya kaldığını görüyoruz. Ve hani faizi kim artırdı diye bir soru sorduğumuzda, sorduğumuz durumda ve bunun doğrudan aslında hazinenin eliyle gerçekleştiğini de anlayabiliriz. Yani her ne kadar Merkez Bankası evet genel seçim sonrasında politika faizini 7 aydır yükseltiyor olsa da piyasada faizi artıran iklimi yaratan esas unsur hazinenin borçlanma gereğindeki artış. Dolayısıyla mevcut enflasyonun gerisinde de yatan temel unsur bu. Yani devletin yaptığı harcamalar ve zamanında bir anlamda aşırı yapılmış olan harcamalar günün sonunda dönüp geldiğimiz yerde özellikle kamu ihaleleri üzerinden de düşündüğümüzde ekonomi içerisinde en büyük aktör olan devletin hazinesindeki tıkanma doğrudan oradan ihale alan büyük holdingleri, şirketleri ve onların tedarikçilerini etkilemeye başladı. İşte 2016 ve 17 yıllarında özellikle konkordato ilanlarındaki artışı anımsayacak olursak ilk halkada yer alan büyük holdingler konkordato ilan etmediler. Çünkü onlar çok sayıda iş aldığı için bir şekilde kamunun hak edişleri ödemesi geciktiğinde veyahut da ihale iptalleri ortaya çıktığında farklı kaynaklardan yararlanarak süreci devam ettirebildiler. Yani nakit akış yönetimi yapabildiler. Fakat onların tedarikçilerinin birçoğu, ki bunlar da çok büyük firmalar olmuş oluyor, konkordato ilan etti ve anımsayacak olursak konkordato hukukunda bile değişiklikler ortaya çıkacak ölçüde aynen işte şu an halka arzda bu yıl yaşadığımız gibi bir konkordato çılgınlığı ortaya çıkmış oldu. Bu tabii kimi vurdu dersek onların da altındaki alt yüklenicileri, tedarikçileri, yani küçük orta boy işletmeleri, esnafı ya da atölyesinde ağırlıklı el emeğiyle işini yapmaya çalışanları vurdu. Çünkü onlar yıllardır yaptıkları üretimi büyük firmalara satıyorlardı. Fakat aynı işi yapmalarına rağmen gün geldi, ödemelerini alamaz duruma geldiler. Şimdi bunu aşabilmek için 2018 yılında KGF adıyla garantinin devlet tarafından sağlandığı bir kredi paketi açıklandı. 320 milyar liralık bir kredi küçük orta boy işletmelere adeta dağıtıldı.
Niye adeta dağıtıldı diyorum? Çünkü burada etkililik analizleri yerine bir şekilde nakit sıkışıklığı içerisinde olan küçük orta boy işletme veya esnafın nefes alması için bu para dağıtıldı. Fakat bu paraların önemli bir kısmı biliyoruz ki doğrudan yatırıma gitmek yerine işte oradaki patronların veyahut da gecikmiş borçların ödenmesi, patronların servetine ilave yapılması biçimiyle bir anlamda da büyük ölçüde çarçur olmuş oldu. Dolayısıyla o süreç öyle geçti. Ardından genel seçim vardı ve o genel seçim sonrasında gerçekten güçlü bir ekonomi programı devreye konulacak. Bu program içerisinde kamunun tasarrufa yöneleceği ve şeffaflığın yine harcamalarda artırılacağı beklentisi de büyük ölçüde hem içeride hem de yurt dışındaki kurumlar tarafından fiyatlandı. Fakat o genel seçim sonrasında bu program bir türlü açıklanmadı ve süreç uzayıp gitti. Anımsayacak olursak o dönemde de Hazine ve Maliye Bakanı Sayın Berat Albayrak vardı. Ardından 2001 yılına kadar o süreç devam etti. Ve bir yönüyle baktığımızda da belli bir ölçüde de olsa Merkez Bankası piyasayla uyumlu bir faiz oranı da belirliyordu. Bu arada tabii tırnak içinde söylüyorum, günah keçileri olmadı değil. Yani bazı merkez bankaları gereğinden fazla faiz artırdığı veyahut da gereği kadar faiz düşürmediği gerekçesiyle görevden de alındı. Bu dönem aynı zamanda Merkez Bankası bağımsızlığının da çok sıklıkla tartışıldığı bir dönem olmuş oldu. Ardından 2001, az önce sizin haberde de paylaştığınız gibi 2001 Ekim'i yeni bir milat olarak karşımıza çıktı. Çünkü sürecin artık taşınabilir veyahut da işte bir kredi paketiyle sürdürülebilir bir yanı kalmamış oldu hazine açısından. Yine 2020 yılı başındaki pandemi dönemi de hazinede ciddi ölçüde zorluğu artıran bir aşama yaratmış oldu. İşte hem kısa çalışma ödeneği, ücretsiz izin uygulaması, işte çeşitli teşviklerin verilmek zorunda kalınması güç durumda bizi bırakmış oldu ekonomiyi ve enflasyonda da ciddi bir artışın bu dönemle birlikte başladığını gördük. Tam bu noktada terse doğru bir adım attı ekonomi yönetimi ve dedi ki iki tane yol var veya iki tane zor var. Bunlardan biri enflasyon, diğeri de işsizlik. İşte 1,5 yıl sonrasında seçim yaşanacaktı, yani 2023 Mayıs'ında. Böylesi bir süreçte özellikle pandemi etkisinden de çıkıldığı bir süreçte işsizliğin toplum tarafından kabul görmesi çok mümkün değil. Çünkü kalıcı yoksulluk yaratıyor. Fakat enflasyonu bir şekilde belli bir süre en azından işte ücretleri artırarak bazı fiyatları kontrol ediyor gibi gözükerek En azından bir illüzyon yaratabilirsiniz. Yani belli bir süre yönetebilirsiniz. Bu yol tercih edildi ve 2021 Ekim'inden itibaren Sayın Nebati dönemi başladı ve bu dönemle birlikte de gerçekten hani ne yapılması gerekmiyorsa hepsi yapıldı arda arda, para politikasında da maliye politikasında da ve bu tabii bir enkaz yaratmış oldu genel seçime gidilen süreç içerisinde. Şimdi genel seçim sonrasında bir toparlama gayesi var ister istemez. Çünkü rezerv sıkıntısı bu arada ciddi ölçüde Türkiye ekonomisi yaşıyor. Bunun da çözümü için bir şekilde o dışarıya, yani sırtımızı döndüğümüz diyelim dışarıdaki yatırımcıya tekrar yüzümüzü dönmemiz gerekiyordu. İşte bunun gereği bir anlamda tırnak içerisinde yapılmaya çalışıldı, çalışılıyor. Bir taraftan Merkez Bankası politika faizini yükseltti. Diğer taraftan da çeşitli vergi artışları geldi. İşte 28. dönem Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ilk icraatı ÖTV, KDV oranları artışı ve ikinci MTV alımı yönündeki karar oldu. Fakat olmayan ya da gelmeyen bir şey var. Bu da özellikle uluslararası kurumların gerçekten mevcut ekonomi yönetimini değerlendirmek için Nisan ayını bekliyoruz demesinin, yani yerel seçim sonrasını bekliyoruz demesinin temel sebebi şu: kamu tasarrufa yönelmeye henüz meyletmiş değil. Yani bazı
Tasarruf yalnızca vatandaştan isteniyor.
evet, yani bazı kamu kurumlarına gazete girişi engellendi. Ama şimdi bu devede kulak bile değil. Kaldı ki bunun farklı bir anlamı da var tabii ki. Ha diyebilirsiniz ki peki hangi gazeteler giriyordu? Hepsi giriyor muydu? O giriyor muydu? O da ayrı bir konu tabii ki. Fakat bir tek Temmuz ayında Hazine ve Maliye Bakanı Sayın Şimşek harcamacı kuruluşlara 2021 yılındaki Cumhurbaşkanlığı tasarruf genelgesini tekrar gönderdi. Yani şunu demiş oldu. Yani biraz daha az harcama yapın. Nelerden kısabilirseniz kısın dedi ama bunun da bir karşılığı olmadı. Nitekim geçen hafta meclisten geçen 2024 yılı bütçesine baktığımızda daha bütçe uygulamaya başlamadan bile 2,2 trilyon liralık bir açık öngörüsüydü.
Borçlanma.
Evet, yani şimdi bu tabii şöyle bir tehlike yaratıyor Serap Hanım açıkçası. Bu önümüzdeki 3 ay, yani seçim artık sattım haline girmiş durumdayız yeni yılla birlikte. Bu 3 ayda ortaya çıkabilecek mali genişleme mevcut görüntüde bile olsa sıkı para politikasını tamamen anlamsız hale getirebilir. Yani Türkiye ekonomisi için enflasyonda zirve normal koşullarda Nisan veya Mayıs ayı. Fakat son 3 yıldır bu önce Temmuz'da, sonra Ağustos'a, daha sonra da geçen yıl Aralık ayına kadar taşındı. Ne demek bu? Yani şu an biz de yüksek ve sürünen enflasyon var. Yani enflasyonu evet biz çıkardık. Bu az önce özetlediğim son 5-6 yılın ürünüdür bu. Fakat çıkardığımız kadar hızlı enflasyonu düşürme konusunda geçmiş deneyimlerimizi de hatırlayacak olursak başarılı değiliz. Nasıl düşecek enflasyon? İki biçimde.
Bu arada enflasyon nasıl düşecekten önce Sayın Alçın şunu sormak istiyorum.
Bir,
İstanbul Ticaret Odası verilerine baktığımızda enflasyon rakamı %74,88 oldu. Yıllıktan bahsediyoruz. Tabii ki TÜİK'ten bir veri bekleyeceğiz resmi rakamlar olduğu için. Ne bekliyorsunuz? Bakanın açıklamalarını da işte biraz evvel ekrana getirdik. Ne bekliyorsunuz enflasyon rakamı olarak?
şimdi yıl sonunu mu soruyorsunuz? 2024 yıl sonu enflasyonunu mu yoksa aylık?
Evet.
Evet. 2024 yıl sonunda biliyorsunuz OVP'deki beklenti 36, Merkez Bankası'nın 33'tü. Sonra onlar da 36 olarak revize etti. Şimdi bu çok olası değil açıkçası. Yerel seçim sonrasında bir defa artık 3 haneye değmesine ramak kalmış bir enflasyonla burun buruna geleceğiz. Daha sonra bunun ne kadar geri çekileceği ise şüpheli. Niye şüpheli? Çünkü OECD içerisinde hali hazırda son birkaç yıldır böyle bu durum en yüksek gıda enflasyonunu yaşayan ülkeyiz. Yani OECD ortalaması 11.4, Türkiye'de yıllık gıda enflasyonu %74. Öte yandan kontrol edilen fiyatlar açısından baktığımızda genel seçim öncesi anımsayacak olursak doğalgazda 25 metreküpe kadar olan kısımda bir sübvansiyon geldi. Şimdi bu geçtiğimiz ay yavaş yavaş orada bir kıpırdanma oldu. Yani bu evdeki doğalgaz harcaması konut fiyatını etkileyen bir unsurdur. Şimdi bu ayla birlikte göreceğiz ki orada ciddi bir artış olacak. Yani oradaki gizlenmiş bir anlamda enflasyonun da tekrar yükselişe geçtiği bir dönem yaşayacağız. Dolayısıyla 2024 yılı enflasyonun seyri açısından yani minimumda yılı 60-65 ile ancak tamamlayabileceğimizi ben değerlendiriyorum. Tabii buradan oraya doğru baktığımızda ortaya çıkabilecek farklı risk durumları, işte Ukrayna-Rusya savaşının seyri, yine İsrail'in Gazze şeridine saldırısının bir bölgesel savaşa dönüşüp dönüşmeyeceği, Çin'le Tayvan arasındaki gerilim, yine son günlerde Kuzey Kore, Güney Kore gerilimi ve Amerika'nın oraya müdahalesi, yine 2024 yılında hem Amerika Birleşik Devletleri'nde hem de Rusya'daki başkanlık seçimlerinin sonuçları tamamen farklı bir tablo da ortaya çıkartabilir ama o riskleri sabit kabul edersek biz kendi içimizde de leğende fırtına kopartabilme başarısını gösterdiğimiz için kendi risklerimizle de gidebileceğimiz yer, yani düşebileceğimiz yer 60-65 gibi. Şimdi sadece yeniden değerleme oranını bile düşündüğümüzde Yani %58,5'luk bir yeniden değerleme oranıyla bugün gözümüzü açtık yeni yıla. Ne demek bu? Yani neredeyse işte iğneden merdivene kadar her şeye bu yansıyacak demek. Sadece çeşitli harçlar, resimler, işte pasaport harcı, MTV artışı olarak bunu düşünmemek lazım.
Tabii.
İşte ekmek fiyatı mesela İstanbul'da 8 liraydı dün, bugün 10 liraya çıkmış oldu. Hakeza birçok ilde hem gramaj düştü hem fiyat artışı oldu. Dolayısıyla geniş kesimler açısından hani asgari ücret 17 bin lira mı, 17,002 lira mı, bu tartışma yapılırken daha o ücret alınamadan çoktan buharlaşmış oldu. Bu tabii enflasyon vergisidir. Yani enflasyon vergi türüdür aslında. Yani devlet burada kendi harcamalarını, yani kendi ayağını yorganına göre uzatmadığı sürece bir şekilde o yorganı uzatmaya çalışıyor. O yorganı da kime uzattırıyor dersek işte ücretle geçinen kesimlere. Nitekim bu bahsettiğimiz, konuştuğumuz son 3 yılda, yani enflasyonist dönemde Türkiye büyüdü, büyüyebiliyor Türkiye ama eşitsizliği artırarak büyüdü. Çalışanların milli gelirden aldığı pay %36'lardan %25,5'lara kadar geriledi. Yani sadece satın alma gücü düşmüyor, aynı zamanda ülke içerisinde gelir grupları arasındaki gelir adaletsizliği de artıyor. Yani bir taraftan insanlar yoksullaşırken geniş kesimler, diğer taraftan da bir şekilde elinde para olan, paradan para kazanabileceği yollarla hızlı zenginleşme süreçlerine gidiyor.
Evet.
Bu da 13 milyon 15-25 yaş arasında insanı olan, nüfusu olan Türkiye gibi bir ekonomi açısından gelecek büyüme potansiyelini aşağıya yönlü çevirebilecek en önemli risktir. Enflasyonun kalıcı olarak son onu söyleyeyim, düşebilmesi için iki şeye ikna olmamız lazım. Bir, hazine daha fazla borçlanma ihtiyacı ile karşı karşıya kalmayacak. İki, Merkez Bankası daha fazla emisyon yapmayacak. Ne zaman bu sorulara evet olumlu biçimde yanıt verirsek o zaman enflasyon bilin ki düşmeye başlar.
Peki, İktisatçı Profesör Doktor Sinan Alçın, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Evet, ekonomi.